Sayın izleyiciler, Hatay Erzin ilçesinde Turunçlu köyümüz tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü. Bu mahallenin, bu köyün en, e, aynı zamanda en son köyü muhtarı hem de mahalleye dönüşen Turunçlu'nun ilk mahalle muhtarı olarak seçilen arkadaşımız bu tarihe geçti.
Evet.
Mehmet Genç arkadaşımızla röportaj yapacağız. E, üçüncü döneminiz hayırlı olsun efendim.
Sağ olun. Hoş geldiniz köyümüze.
Teşekkür ederiz efendim. Efendim biz Türkiye genelinde yapmış olduğumuz röportajlarda bu otuz tane ilimiz tüm şehir yasasıyla e, büyük şehir oldu. E, köylerimiz mahalleye dönüştü. Ancak hizmetlerin e, mahalleye dönüşen köylerimizde tamamlanmadığını görüyoruz. E, kamuoyunun ve yöneticilerimizin e, hizmetlerin tamamlanması için e, muhtarlarımızla idare arasında köprü olması için röportaj yapıyoruz. E, bu Turunçlu mahallemizin altyapısı yapılmış mı efendim?
Hayır, hiç altyapı çalışmalarımız olmadı. Yani kanalizasyon konuda e, müracaat ettik.
Müracaat ettiniz mi efendim?
Yalnız e, sıkıntı, bizim burası çok kayalık bir yer. Çok sert kayaları.
Evet.
Yani normalde dışarıda, evet, e, leçe taşları.
Leçe taşları doğru mu efendim?
Dışarıda normalde on saatte yapacağın işi bizim burada yüz saatte ancak yapabilirsiniz.
Evet.
Yani e, kırıcılarla, e, kepçelerle büyük bir zahmet zahmete şey oluyor. O yüzden sıkıntı. Bu yüzden hiçbir şey de yapılmadı şu ana kadar.
Ancak sağlıklı burası, depreme dayanıklı değil mi efendim? Yani çok sağlam zemin e, var.
Evet, evet. Depreme dayanıklı.
E, Mehmet Genç muhtarım. Efendim e, köy konağımız, muhtarlık odamız var mı? Yaptırdık mı?
Muhtarlık binamız var. Yani bir odamız olarak var. Daha önceden yapılmış bir konak olarak vardı.
Bir odamız var.
O da e, sene doksan iki yılında e, P T T hizmet verebilmek için bunu tahsis ederseniz ancak hizmet veririz diye e, tahsis edilmiş.
E, millete böyle zaten kandırmışlar hep.
E, biz de orayı kullanamıyoruz.
Evet.
E, yan tarafına bir, bir odalık olarak bir muhtarlık binamız var. Orada hizmet vermeye çalışıyoruz.
Orayı kullanıyoruz. Bilgisayarımız var mı efendim?
Var.
Güzel.
Kaymakamlığımız, internetimiz de var.
İnternetimiz? Evet. Bir arkadaşımız az önce dedi ki yani kaymakamlık dedi bilgisayarları geri almış dedi. Bu eski muhtar olarak size soruyorum.
Ee, yok.
Aldım efendim.
Yok. E, belediye büyükşehire geçtikten sonra bütün e, ortak malları topladı şeyde ama bizimkini almadı.
Evet.
Biz eski muhtarız diye.
Evet.
Artık e, bilgisayarımız, yazıcımız kaymakamlık zamanında alınmış. Yani kaymakamlık özel idare tarafından alınmış.
Verilmişti. Evet. Evet.
O bizde duruyor şu anda.
Evet. Evet sayın izleyiciler, biz mesela Osmaniye tüm şehir yasasında orada normal il özel idareleri devam ediyor. Tüm şehir olmadı.
Evet.
Ee, muhtarlarımıza biz bilgisayar verilmesini istiyoruz. Daha önce birçok e, ilde mesela Manisa Turgutlu'da kaymakamlık bütün köylere, mahallelere bilgisayar dağıtmış. Yine İzmir Ödemiş'te dağıtmış. Biz e, burada da verdiğini söylüyorsunuz.
On köy muhtarlığına verildi.
Evet, on köy muhtarlarına çok yerde bunu biz görüyoruz, e, yaşıyoruz.
Bunun e, bütün e, köylere verilmesini istiyoruz. Doğru mu efendim?
Aynen.
Şimdi burası da tüm şehir yasasıyla mahalle oldu. Buradan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfü Savaş'a sesleniyoruz. Bilgisayarı olmayan mahalle muhtarlıklarımızda bilgisayar vermesini istiyoruz. Artı muhtarlık odası olmayan muhtarlarımıza da mahallenin muhtarımızın göstermiş olduğu park, bahçe içerisinde bir muhtarlık odası yapmasını istiyoruz efendim.
Olmayanların olması tabii muhtarlar olarak iyi olur.
Evet.
En azından hizmet verebilecekleri bir.
Evet. Çocuk parkımız var mı muhtarım?
E, Kaymakamlığımız tarafından yapıldı, bir tane çocuk parkımız var.
Evet. Teşekkür ediyoruz efendim.
Çocuk.
Buna da siz vesile oldunuz galiba.
Evet. Kaymakamımız sağ olsun İskender Bey.
Evet.
E, köyümüzün sorunlarıyla et, yeteri kadar ilgileniyor. Sağ olsun, buradan teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet muhtarım. Sağlık evimiz var mı?
Var, sağlık evimiz var. Ebemiz, ebemiz var.
Personeli var mı? Evimiz var. Evet.
E, doktorumuz haftada bir geliyor.
Evet.
E, yalnız e, artık yeni bir yasam çıkmış. on beş günde bir geleceğim diye bir bilgi gel.
Nüfusu ne kadar efendim? Nüfusu baz alıyorlar orada.
altı yüz elli.
O zaman haftada bir gelmek zorunda efendim.
altı yüz elli nüfusumuz var.
Evet. Evet, buradan e, İl Sağlık Müdürlüğümüze sesleniyoruz. altı yüz elli nüfusu var bu mahallemizin. E, en az haftada bir gün doktorun, aile hekiminin gelerek köyde muayene yapmasını istiyoruz.
Biz
Kanunu da bu yönde olduğunu ben biliyorum. Ee,
ilçedeki arkadaşımıza, yani il, il Sağlık Grup Başkanlığımıza ben bilgi verdim bu konuda.
evet.
Ben araştıracağım.
Evet, müracaat ettiyseniz biz de bunun takipçisi olacağız efendim.
Evet.
Bilginiz olsun.
Sağ olun.
Biz gazeteci olarak halkın yararına olan şeyleri kamuoyunun dikkatine sunmak üzere, üzere yöneticilerle idare arasında, halk arasında reflektör görevi görüyoruz. Biliyorsun Soma'daki olaylar eğer basıncı arkadaşlarımız olmasaydı hiç kimse bilemezdi, değil mi efendim?
Doğru.
Yani biz Türkiye'nin en ücra köşesine gidiyoruz. Türk bayrağının dalgalandığı her yere ve halkın sorunlarını birebir, çünkü bir yerleşim yerinin e, her sorunu muhtarlarımız biliyor. Oranın yörel idarecisi, genel yapı taşı, değil mi efendim?
Evet, evet. Her konuda
Ma- yaşadığımız mahallede veya köyde bir sorun olduğunda öncelikle halk geliyor muhtara, muhtarımız şöyle bir sorunumuz var diyor, değil mi efendim?
doğru.
Evet, onun için biz de e, bu sorunların çözümü için e, yetkilileri dikkatini çekmek istiyoruz. Efendim, tapu sorunumuz yok değil mi efendim?
Yok, tapumuz vardı. Yani bizim burada
İki beylik arazimiz var mı?
iki beylik arazi vardı. Hatay'ın konumu olarak e, burada orman yasası pek e, geçmiyor gibi bize söylenen, e, sadece bir orman köyümüz başlamış.
Evet, ama Kırıkhan'da var ya, ama iki B oralar hep verildi.
Evet, e, bizim buralar orman.
Biz Erzin'de de burada da verilmesini istiyoruz değil mi efendim?
İstiyoruz, aynen.
iki B ölçümlerin Erzin'de de yapılmasını istiyoruz. Orası da Hatay'ın ilçesi, burası da Hatay'ımızın ilçesi. Ben de bir Hataylı olarak Kırıkhanlı olarak İskenderun'da ikamet ediyoruz ancak bu Hatay'ın her tarafı bizim e, hemşerimiz, topraklarımız. Biz her Hatay'ın bütün ilçelerine eşit hizmet gitmesini istiyoruz.
Türkiye'nin bir parçası olduğumuza göre Türkiye'de uygulanan bir yasa Hatay'da niye ayrı tutuluyor?
Evet, evet, evet.
Bu konuda
Anayasanın eşitlik ilkesini uygulanmasını istiyoruz.
aynen doğru.
Evet muhtarım, çok güzel bir konuyu değindiniz. Teşekkür ederiz. Yani gündeme getirdiniz. Efendim bu mahallemize yapılmasını istediğiniz ilk hizmet ne efendim?
Sulama suyumuz yok.
Evet.
Çiftçilikte en can damarı sulama suyu.
Sulama suyu istiyoruz.
Bunu yetkililerimizden defalarca istedik, talep ettik.
Burada Aslantaş Barajı'ndan gelen biraz ileride beş altı kilometre değil mi efendim? Oradan su geçiyor, dolu geçiyor efendim.
Aynen yani dostu.
Yani buraya biz bu Aslantaş Barajı'ndan e, kanal dolu geçiyor arkadaşlar. Silme gidiyor. Çok büyük bir kanal. E, onu da çektim, yayınlayacağım. Bu Turunçlu mahallemize oradan bir su verilmesini istiyoruz. Zaten akarı düzgün. Doğru mu efendim?
Doğru yani biraz rakım yüksek olabilir de yani bir pompa kurulsa aynen aynen yani
Yatay bir pompa üç kilometreye basıyor. Yani şöyle ona da güneş enerjisi zaten yazın suluyoruz. Güneş enerji burada, güneş enerjimiz fazla.
aynen.
Güneş enerji panelleri kurularak hiçbir maliyeti olmadan bu halkımızın su sorunu çözülebilir.
Seçim zamanı bütün gelen yetkililere hepsini dile getirdik.
Evet.
Herkes söz verdi. Şimdi sözün yerine getirilmesini bekliyoruz.
Evet, atanıza rahmet. Buradan Lütfü Savaş Bey'e de sesleniyoruz. Muhtarımız e, verilen sözler yerine getirilsin diyor. Biz bu mahallemizin halkının ekonomik olarak kalkınmasını sağlanması için su sorununa, sulama suyu sorununa çözüm istiyoruz.
Doğrudur.
Evet efendim. Eklemek istediğimiz bir şey var mı muhtarım? Çiftçilik ne durumda? Burada e, Turunçgiller, zaten burası Turunçlu köyü.
Su, su sorunu olduğu için bahçeye dönüşemiyoruz. Yani yoksa güzel bahçelerimiz olur.
Evet. Az önce erik pazarlıyorlardı, gördüm. O şey kırmızı erik.
Evet.
Onun cinsi ne efendim?
Hiç o konuda bilgim yok. Az ileride o e, dışarıdan bir İskenderun'dan bir arkadaş e, yapıyor.
Evet. Evet. Orada ekiyor. Bir kamyon gidiyordu. Güzel. Ben o erikleri çok severim. Amerikan eriği mi diyorlar, İtalyan eriği mi diyorlar. Çok güzel erik. Eklemek istediğimiz bir şey var mı muhtarım?
Benim diyeceklerim bu kadar.
Evet sayın izleyiciler. Sizden kıdemli muhtar var mı Erzin'de efendim? Üç dönemden fazla muhtarlık yapan var mı köyde?
Daha önce benden önceki muhtarımız dört dönem yapmıştı.
Bu şey demiyorum. Sizin köy için demiyorum.
Turunçlu Köyü.
Yani Erzin içinde.
Erzin içinde mahalle muhtarı var.
Mahalle muhtarı, tabi burası da mahalle oldu. Ha, köyden mahalleye dönen de var mıydı?
Yok, en kıdemli muhtar olarak ben kaldım.
Yoktu. En kıdemli köy muhtarı arkadaşımız Mehmet Genç arkadaşımıza e, Türkiye'de Muhtarların Sesi'ne gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Bu beş yıllık süreçte birlikte her türlü yapılan hizmeti de yayınlıyoruz. Yapılması gerekeni de yayınlıyoruz muhtarım. Bilginiz olsun.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz.